Evet adamım, sana selam. Bugün size kendi galerimi göstereceğim. Ve bu part 1. Eğer part 2 istiyorsanız lütfen izlemeyi unutmayın. Tamam, şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi burada bir Tayfun demişim abi, affedersiniz. Eurofighter Typhoon var. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz Türkiye'nin yeni aldığı savaş uçağı bu var. Şimdi ben böyle savunma sanayi sevdiğim için galerimde böyle fotoğraflar var yani. Bak burada Kaan var mesela. Türkiye'nin kendi geliştirdiği milli savaş uçağımız. Burada da Kaan var. Burada Bayraktar Kızıl Elma. Bu TB2 herhalde, evet bu TB2. Baykar'ın geliştirdiği bir mühendislik harikası. Ve devam edelim. Bu da Bayraktar TB2 ya da bu belki Bayraktar TB3'tür, tam bilmiyorum. Ama bunun da fotoğrafını çektim yani. Aldım yani. Fotoğrafını aldım. Bu da Anka 3. Yine Türkiye'nin geliştirdiği savaş uçaklarından Anka 3. Bu da Kaan. Yine Kaan'ın normal bir versiyonu. Yine Kaan. Bu da Roketsan'ın füzelerinden. Var ya, hangi füzeler olduğunu unuttum arkadaşlar. Çünkü yani ben bunları indirirken bayağı bir adlarını biliyordum ama unuttum yani. Bu Baykar'ın füzesi var. Burada da farklı bir çeşit füze var. Burada işte bak bunu biliyorum. Typhoon Block 4 var burada. Burada da Türkiye'nin milli savunma füzesi yine Bora var. Bora'nın füzesi. Bu da Ejder Yalçın, Türkiye'nin zırhlı araçlarından. Bu TCG Akhisar ya da İstanbul. İstanbul'da herhalde TCG İstanbul. Bu şey Gökbey. Yok, Atak 2 arkadaşlar, bu Atak 2. Türkiye'nin yine yerli milli helikopterlerinden. Bu Gökbey. Bu da biliyorsunuz zaten Türkiye'nin yerli ve milli helikopterlerinden. Bu Pars 4x4 zırhlı araçlarımızdan. Pars'ın yine savunma sanayimizin önde gelen ürünlerinden. Bu da Koral savunma sistemi. Hava savunma sistemimiz yine yerli ve milli. Bu da TCG Anadolu. Bir zamanlar İzmir'e gelmişti de ondan kalma fotoğraf. Bu da bir at. Evet yani kara bir at şöyle şaha kalkmış. Güzel bir fotoğraf olur diye düşündüm. Bu da normal at.
Bu ne alaka derseniz bu da Başak. Türkiye'nin yine yerli ve milli şeylerine bakarken traktör gördüm. Başak yani bu. <clears throat> Bu da Tümosan'ın yerli ve millisi. Bu da Tümosan. Bu Hattat. Hattat Türkiye'nin traktörü. O Şahin Baba. Bu da Şahin Baba. Bu av tüfeği arkadaşlar. Benim bile silahlara ilgim de vardır. Keskin nişancı. He bak. Bu bakın arkadaşlar, bu Türkiye'nin kendi yaptığı şey bir füze. Yani füze demişim, silah. Ya, yani yerli ve milli bir silah. Bu da keskin nişancı. Bu taramalı sınıfına giriyor. Bu da. Bu da. He arkadaşlar, bu da şey. Bu da yerli ve milli bu arada. Bu da var. Bu da av tüfeği. Bu da av tüfeği. Bu Ezoraki diye bir silah. Tabanca. Evet, biraz önce fotoğraf şeyini attığım video. Ha, yılların emeği, eski bir arkadaşım. Bu da çektiğim Eşref videosu. Yeah! Bu videoyu izlemediyseniz de izleyin abi, kanalda var abi. Bu Sans'ın animasyon hali, bu da kanalda izlemediyseniz var. Bu Osmanlı bayrağı. Görüyorsunuz. Bu da Türk bayrağı. Bu kılıç İngilizlerin falan kullandığı o zamanlar. Orta Çağ'da kullanılan kılıç. Bu Osmanlı kılıcı. Bu Bizans İmparatorluğu bayrağı. Bu edit arkadaşlar. Durun bir dakika, ses açayım. Abi ben bunu niye bu kadar sessiz çekmişim? Evet tamam, biraz ses gelmeye başladı.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar, buzullar.
Evet.
Her yer oldu.
Bu da buzullar editimden kalma. Tamam, kapatalım biraz. Bu da Sans. Benim adamım. Bu da Göktürk bayrağı. Dıt dıt dıt, atalarımıza selamlar. Bu da benim arka planım arkadaşlar. Arka plan dediğim YouTube'daki değil. Şu an tablette gördüğünüz yani duvar kağıdım bu. Golem, adamın golem. Clash Royale golemi. Bu Osmanlı bayrağının Control hali. Bu ilk logom. Kanalımın ilk logosu, ikinci logosu arkadaşlar, bilmeyenler için. Benim 3 tane logom oldu şimdiye kadar. Bir Fenerbahçe formamdı. 2 bunu bir uygulamadan yapmıştım.
Adını vermeyeyim şimdi, bir uygulamadan yapmıştım bunu. Bu ikinci logom, üçüncü logom da bildiğiniz gibi Sans. Evet, bu formam. Bu da formam. Bir dakika arkadaşlar, bir şey gör. Bu benim Fenerbahçe kupam. Bu Leopar, Jaguar, bu niye var? E işte arkadaşlar, bahsettiğim forma bu. Bu kanalımın ilk logosu. Sonra kanalım logo değişikliğine uğramadı yani. Bu ilk logomdu. Dur. Burada da yine Eurofighter Typhoon'un yine bir görüntüsü. Evet arkadaşlar, bütün fotoğraflarımı gösterdim. Bu part olarak yapacaktım ama yanlışlıkla hepsini gösterdim, evet. O yüzden bu part olmayacak. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.